Presstij Çizgi Roman'ın on beşinci yılına özel alışveriş paketi geldi. Bunlar ön okumalar. Ormanda, Once and Future, Karadut Express, Hawken, Usagi. Benim aldıklarım Valkyrie bir, iki, üç, dört, beş ve sekizinci sayısı. Yargıç Dredd'in ilk sayısı ve Star Trek'in ilk sayısı. Yine on beşinci yıla özel free comic olan Street Fighter sayısı. Prowler, Witches, Image First, John Constantine Hellblazer birinci sayı, Batman Beyond yirmi ikinci sayı, Batman Beyond yirmi dördüncü sayı.